Herkese merhabalar. Opel Corsa C, Astra H vesaire bu araçları olan kişilere bu araçların gizli menülerinden bahsedeceğim. Çok kullanışlı. Sahip olmanız gereken şey sadece Cd30mp3 ya da CD30 şöyle bir cihazın olması gerekiyor aracınızda. Şöyle ki, şimdi biraz güneş var ama öncelikle kontağı açıyoruz. Yani teyip devreye giriyor. Settings'e basılı tutuyoruz. Dıt diye bir ses geldi. Sonrasında bu videoyu izlemişsinizdir, bu tarz videolar, ama ben bunların şu an anlamlarını söyleyeceğim size. Evet, güneşten ne yazık ki görmüyoruz. Şu tuşla menüyü geçiriyorsunuz. Bu yazılımınızın hardware diye görünen yazılım kodudur. Bu aracın fabrika çıkış tarihidir. Bu software'dır. Aracın beyninin yazılımıdır. Bu diğer bir tarih. Bununla ilgili bilgim yok. Bu teybin kod girişidir. HSS'yi de geçiyorum. MS milisaniye, onu da geçiyorum. Burada dim diye görünen çok önemli bir özelliktir. Alternatörünüzün çalışıp çalışmadığını gösterir. Yani şöyle söyleyeyim. Akünüz şarj olmaya devam ediyor mu, etmiyor mu? Şu an görüyorsunuz burada none diyor. Yani şu an aktif değil. Kontağı açıyorum. Ve aracı çalıştırdığım zaman biraz da şöyle bir gidelim. Bakın gitmeden de oldu. Buradaki U alternatörünüzün çalıştığını ve akünüzü şarj ettiğini gösterir. Eğer araç çalışırken ve yoldayken burada none yazarsa alternatörünüz arızalı ya da akünüz şu an şarj olmuyor demektir. Buna dikkat edin. Devam ediyorum. Bu kablolardan geçen akım OHM cinsindendir. Bu şuradaki ekranın sıcaklığıdır. Bu da şu an aküdeki voltajdır. 14.1 civarı. Şöyle bir kısa bilgi vereyim. Aracınız çalışmıyor iken bu ekranda ya da başka cihazlarla voltajını, akünün voltajını ölçtüğünüzde 10 ise iyidir.
O çalıştırırken 9'a düşüyorsa tam marş anında kötüdür. Fakat 12 ve 13 ise mükemmeldir. Şu an 14 ki akü yenidir benim. Bu RDS radyonun modlarıyla alakalı bir durum. Bu da radyo ile alakalı. Bu dış hava sıcaklığıdır. Bakın 20, pardon, iç hava sıcaklığıdır. 20.5 dış, 22.5 iç. Tabi güneş vurduğu için arabanın içi biraz daha ısınıyor. Bu V gördüğünüz vehicle, araç olarak aracın dijital hızını gösterir. T temperature'dır fakat bu araçlarda motor suyu sıcaklığı aktif olmadığı için göstermez. Motor suyu sıcaklığıdır. Vehicle ve hızdır. Bu da radyomuzdur. Herkese iyi günler diliyorum.